Kim olduğunu kimse bilmiyor.
Suudi Arabistan'ın Ankara Büyükelçiliği tarafından ülkenin doksan dördüncü yıl dönümü dolayısıyla milli gününü kutlamak için Ankara'da bir otelde resepsiyon düzenlendi. Düzenlenen resepsiyona Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Ankara Valisi Vasip Şahin, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Suudi Arabistan'ın Ankara Büyükelçisi Fahad bin Asaad Abu Al-Nasr, yabancı misyon temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı.
otuz dört yılında düzenlenecek olan Dünya
Resepsiyona Konya'dan da katılım vardı. Anadolu Medya Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Mustafa Tatlısu, Büyükelçiliğin özel daveti üzerine resepsiyona katılarak Suudi yetkililerle görüştü. İki ülkenin milli marşlarının okunmasının ardından etkinliğin açılışında konuşan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, dost ve kardeş ülke Suudi Arabistan'ın milli gününü kutladı ve Suudi Arabistan'ın Orta Doğu'nun kalbinde yer alan ve pek çok alanda büyük gelişim kaydeden önemli bir güç olduğunu söyledi.
Sadece coğrafi sınırlarıyla değil, aynı zamanda bölgesel ve uluslararası siyasetteki etkisiyle de kritik bir rol oynamaktadır. İslam dünyasının önde gelen ülkelerinden biri olarak kutsal topraklara ev sahipliği yapan Suudi Arabistan, Türkiye için de çok özel bir yere sahiptir.
Suudi Arabistan'ın Ankara Büyükelçisi Fahad bin Asaad Abu Al-Nasr resepsiyonda konuşma yaptı. Abu Al-Nasr, Suudi Arabistan'la Türkiye'nin bölgenin en büyük iki ekonomisi ve G yirmi ülkeleri göz önünde bulundurulduğunda sahip oldukları devasa potansiyeller, işbirliğini derinleştirmek, ortaklıkları artırmak, mevcut fırsatları değerlendirmek ve daha adil ve eşit bir dünyayı oluşturmak için altın bir fırsat sunmaktadır, dedi.